Merhaba. Bugün sizinle zeytinyağlı bezelye yapacağız. 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı. Üzerine 1 adet soğanı koyup hafif kavuruyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı salça koyup kavurmaya devam ediyoruz. Üzerine bezelye ayıkladığımız 1 kilo bezelyeyi ayıkladım. Yarım kilo kadar iç çıktı herhalde. Onu koyuyorum. Bezelyemin üzerine bir adet küçük boy patatesi küp küp doğrayıp koyuyoruz. Üzerine bir adet de domatesi koyuyoruz. Küçük küçük doğranmış, kabuğu soyulmuş. Ve üzerine en son tuzunu atıp bu şekil 5 dakika kavuracağız karıştıra karıştıra. Ara ara karıştırarak kavurduğumuz bezelyelerimizin üzerine 1 su bardağı suyu koyuyoruz. Hafiften tekrar karıştırıyoruz. Bu şekil ağzını kapatıp tencerede de yavaş yavaş pişirebiliriz. 40-45 dakika gibi bir sürede pişer. Ama ben düdüklü tencerede de pişireceğim. Düdüklü tencerede de kaynadıktan sonra 8 dakika tutmamız yeterli. Düdüklü tencere için, yani benim düdüklü tencerem için 1 su bardağı su yeter. 1 su bardağı su koyup şimdi tenceremin kapağını kapatıp kademe 1'de kaynadıktan sonra 8 dakika pişireceğim. Benimki için yeterli oluyor ama onun dışında tencerede de yavaş yavaş pişirebilirsiniz. Evet, artık 8 dakika pişirdim kaynadıktan sonra. Hatta biraz fazla bile pişmiş. Evet, bezelyemiz hazır. Pişti. Afiyet olsun.